Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle yine bir piyasa değerlendirmesi ve ucuz kalan coinler var mı? Varsa bunlara bakacağız. Ucuz kalan alanlar neler? Hemen bir Bitcoin grafiğiyle başlayalım çünkü artık bizim için önemli kritik süreçlerdeyiz. Bakın şurada indikatörlerimi de göstereyim, hem de şöyle kapatayım. Bakın şuradaki dün akşamki destek fitili oldukça önemliydi ve doksan bin beş yüzlere kadar gelen bir fitil gördük. Şimdi Bitcoin tarafında biz yükseliş bekliyoruz. Evet, yine yeniden bir yüz binin üstüne atma gelebilir. Burada biraz vakit geçirebiliriz. Ancak on beş Aralık ile birlikte yılbaşı tatiline girecek olan Hristiyan ülkeler ve Hristiyan arkadaşlar buralardan bu malı böyle satmak suretiyle aşağı doğru getirip buradaki F V G'yi doldurmak isteyebilirler. Her zaman Noel rallisi olmaz arkadaşlar. Noel rallisinin olacağı yıl geçmiş döngülere göre bu yıl değil. Bakın şurada da bir F V G'miz var günlükte. Bu bölgede seksen üç nokta üç yüz bölgesi. Eğer buradan daha fazla bir aşağı geri çekilme gelirse oradaki bizi karşılayacak F V G'miz de yetmiş iki bin dört yüz yetmiş dört. Biz bunu nerede konuşmuştuk? Bakın arkadaşlar burada konuşmuştuk. Şurada bir akümülasyon vardı. Pardon. Şurada bir akümülasyon, yukarı atmalar vardı ama bakın burada F V G'ler var. Buraya fiyat düşebilir demiştik. Geldi. Şu an bulunduğumuz bölge teknik anlamda diğerinden daha farklı olabilir. Fakat burada yüz bin doların üzerindeki hareketleri izlemekle mükellefiz ve F V G noktalarını lütfen unutmayın. Bitcoin dominansına bakalım. Dominans ne diyor? Bunun tweetini de atmıştım arkadaşlar. Dominans ben döneceğim diyor diye. Ee, bakın buradan dönmek isteyen bir Bitcoin dominansı var. R S I'de aşırılık noktalarına ulaşmışız. Yani diyor ki ben şöyle bir düzeltsem sonra yine düşsem beni yormaz ama buradan daha düşecek gibi hissetmiyorum kendimi diyor. Burada da elli yedilere kadar yükselen bir dominans görebiliriz. Peki Tether dominansı ne diyor? Hemen bakalım Tether dominansına. Tether dominansı da bakın arkadaşlar yine diplerde ama burada bir zayıf e, dip noktamız var. U S D T dominasyonu da şöyle biraz yukarı çıkıp şöyle inse bizi şaşırtmaz. Ama olur da beş nokta on üçe kadar yükselirse bu da piyasamıza bir miktar düşüş getirebilir ama bu bizi boğa trendinden çıkarmaz diye düşünüyorum.
Buradaki dibin kırılması oldukça önemli. Ethereum dominansına baktığım zaman ise Ethereum dominansında da şuradan bir dönüş bekliyordum. Bakın geçmişte çizdim. Tam olarak bu bölgeden döndü ve yukarı yönlü hareketin artık Ethereum devam ederken, Bitcoin fiyatı düşerken ve dominasyonu da düşerken altcoin'lerden ve Ethereum'dan biraz para kazanabiliriz gibi gözüküyor. Şu anda da en ucuz ve en avantajlı olan kripto para Ethereum gibi gözüküyor. Çünkü diğerleri kadar hareketini yapamadı. Ama bunlardan büyük paralar kazanamıyoruz bildiğiniz gibi. Yani Ethereum küçük yatırımcının çok para kazanabileceği bir şey değil. Nedir onlar? Mim'den çok para kazanabilirsin. GameFi alanından çok para kazanabilirsin. Yüzlerce X'i konuşabiliriz belki. Bunun için de size ucuz kalanlar alanında bir GameFi hazırladım bu bölüme özel. Şimdi arkadaşlar GameFi alanında bakın piyasayı en çok domine eden e, coin I M X. I M X bir platform olması sebebiyle, güçlü yatırımcıları olması ve piyasayı domine etmesi sebebiyle zaten piyasa değeri de en yüksek olan e, coin'imiz. Hemen peşinden Floki geliyor. Floki'nin bildiğiniz üzere bir Valhalla'sı var. Ve dokuz Aralık'ta bir duyurusu olduğundan bahsettiler. on beş Aralık'ta da Binance'da Monkey Airdrop için bir snapshot'ları olacak. Dolayısıyla e, Floki bu dönemde bir tık ön plana çıkabilir gibi düşünüyorum. Sandbox çok güzel hareket yaptı iki günde. Gala aynı şekilde, Beam aynı şekilde, Multiverse X, e, Mana, A X'e aynı şekilde, Ape aynı şekilde, Notcoin aynı şekilde. Fakat bunlar daha bence bekleneni vermemiş olabilir. Mesela geçmişte benim de ön satıştan yatırımcısı olduğum bir proje var, Eldarun. Güzel bir oyun projesi ama bakın fiyat bence dipte. Yani şuralarda almayı sevmeyen arkadaşlar, tepelerde almayı sevmeyen arkadaşlar, tepelerde almayı, tepelerde almayı sevmeyen arkadaşlar için buralar birer dip bölgesi olabilir arkadaşlar. Bakın aynı burada olduğu gibi. Ve burada bir ikili dip yapısından bahsedebiliriz. Dolayısıyla eğer ki bir şeyleri tepede almayı sevmiyorsanız ucuz alanlara, uygun alanlara gitmek zorundayız ve bu konuda Eldarun'da bence ucuzluğuyla ön plana çıkan, belki çok X yapmayabilir ama şu an için ucuzluğuyla ön plana çıkan bir proje. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil bildiğiniz üzere. G M R X tarafında G M R X'i ben paylaşıp listeme aldıktan sonra birçok kişide G M R X gördüm. Belki onların da kendi analizleridir ama e, bunu trend yapanlardan birisi benim şu anda. Çünkü ön satıştan yatırımcısıydım. Fiyatı da inanılmaz düştü. Bakın sıfır nokta otuz yedilerden sıfır nokta sıfır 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 dörde düştü. Yani ne diyeyim? Ön satışta aldığım para, burada aldığım token ya da işte neyse burada aldığım token neredeyse yalan oldu yani. Bu yüzden bu alan bence ucuz bir alan ama R S I da günlükte şişmiş. Şu takip listesini alıp şu takip edilebilir. Şuradaki F V G'ye gelip doldurup giderse bu proje para kazandırabilir ama yine söylüyorum, tepelerde almayı sevmeyen arkadaşlar için buralar bir dip bölgesidir. Mesela bir başka en çok konuşulan projeye bakalım. Raja sıfır nokta sıfır yedilerden sıfır nokta sıfır sıfır on birlere gelmiş. Bakın tepede almayı sevmiyorsanız Buralar bir dip bölgesi olabilir ama şu an bu biraz pahalı da olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Şu ikili dip yapısını yakalayabilsek güzelmiş. Ama şurayı kırarsa takip listesine alınabilir ama geçen boğa döngüsünden racadan çok canı yanan insan var. O yüzden bir tık buna temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Bir diğer önemli <clears throat> Bir diğer ucuz kalan alansa arkadaşlar Launchpad tokenları. Launchpad'lerdeki yanlış yönetimler, insanların zararları, güzel projelerin çıkmaması, piyasa şartları falan derken oldukça düşen bir Launchpad piyasası gördük. Hemen bakalım isterseniz. Mesela B S C Pad en eski padlerden birisi ve ön satış furyası da yeniden gelirse bu bizim için önemli olur. Gördüğünüz gibi delinin karaladığı gibi karalamışım. Ee, şurada bir düşüş gelirse hemen peşine bir yükseliş beklenebilir. Buradaki trend kanalları kırılabilir. Mesela iPad, U S D T, iPad bakın dip yapısı hakim aktif. Ama biraz geri çekilmeleri piyasa şartları sebebiyle bekleyebiliriz. Fakat diğer alanlara göre ucuz kalan alanlar buralar. Sonrasında mesela bakalım ne token bakalım. Token tarafında da burası bir dip yapısıymış. Burası bir dip yapısıymış. Son dip henüz kırılmamış. Son dibin üstünde bir dip gelmiş. Yani ilerleyen süreçte buradan böyle yükselişleri izleyebiliriz. Sonrasında şöyle tekrardan bir bakalım. Mesela Decubate'in coin'i ne yapmış? Hemen bakalım birlikte. Decubate'in coin'i gayet dip yapmış ve şu an yükseliyor. Düzeltmelerde bu Decubate'in coin'i alınıp launchpad'lere belki şanslar denenebilir, fırsat verilebilir. Ee, ChainGPT'ye bakalım. Güzel proje. Yani ön plana çıkan alanlardan birisi. Bakın dip yapısını yapmış çok net. Direncini kırmış. Şu an yukarı doğru da tırmanıyor. Yani çok güzel gözüküyor şu an. Her düşüş bu proje için alım fırsatı olabilir. Çünkü e, boğanın en aktif launchpad'lerinden birisi olacağı aşikar. E, şu anda da bir all time high noktası hedefi çizmişim. Bakın buradan yememiş ama şuradan artık bu yiyebilir. Çünkü güzel bir akümülasyon e, zonu oluşmuş. Bu da beş altı x yapar. E, bir doları görebileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi diyebilirim. Şöyle bir genel hatlarıyla listemize de bakalım arkadaşlar. E, listeme baktığımda e, şu alanın e, çok kazandıracağını söylediğimi ön satışların düşünmüştüm. E, bu düşündüğüm şeyde de yanılmadım ve hepsi çok güzel artışlar sergiliyor. Yavaş yavaş gidiyorlar. Bebek adımlarıyla gidiyorlar ama olsun gidiyorlar. Bu benim için çok önemli. Buradaki projelere zaten yatırım yaptığımı e, söylemiştim size. Ön satış harici spottan da aldığımı söylemiştim. Ve hepsi çok güzel gidiyor. Coinleri de burada özellikle şu an tarıyorum ki ekranı durdurup izleyebilin ya da not alabilin diye.
Yapay zeka hype'ından dolayı G T I ve Your A I'm var. Aynı zamanda Octavian var. Bunlar yeni çıkan e, yapay zeka platformları. E, Ether ve Carve'ın var. Teknik proje anlamında güzel çalışan. Cookie var. SocialFi alanında gayet iyi işler çıkartıyor. E, Token zaten biliyorsunuz Floki'den dolayı hastasıyız. D-Tech e, aldığım bir güzel ön satıştı. Reform'un fiyatı çok düşük ama Reform'a güvenemiyorum. Bir toparlanma emaresi göstermesi lazım. Fakat toparlanırsa da bu noktalara muhtemelen dip diyeceğiz arkadaşlar. Şu noktalara muhtemelen dip diyeceğiz. Çünkü R S I de bakın altta diplerde. Eğer reform ekibi çalışmaya başlarsa Reform D A O'nun fiyatı da bir anda böyle yukarı gidebilir. E, bu da hepimizi mutlu eder. Dolayısıyla reform takip listesinde olsun. Ama şu an e, ne yaparlar bilemiyorum ama benim de takip listemde ön satıştan yatırımcısıyım ve elimde spotta da var. Bunu da belirteyim. Sonra hemen şuradaki listemizi tekrardan açalım. Loe mesela bu da bir GameFi demiştik. GameFi'lerde ucuzluk varsa bu da ucuz kalmış olabilir. Bu da çok önemli bir nokta. Şöyle tekrardan bakıyorum, tarıyorum. Vapor Wallet. Vapor Wallet açıldığından beri çok güzel düşüşler sergilemiş. Ama henüz bir türlü kendini toparlayamamış bir proje. Eğer ekibi çalışmaya başlarsa, hatırladığım kadarıyla Visa Kart'ta da bunların ortaklıkları falan vardı. Buradan bir yukarı yükseliş e, görebiliriz. Bu da önemli arkadaşlar. EventPay, EventPay bir ödeme sistemi aslında, çok da güzel bir projeydi ama ön satıştan yıkıldı. Bakın şu an diplerdeyiz arkadaşlar. Burası dipse tepede almayı sevmiyorsan burada bir düşünüp kendine sorman lazım. Ben ne istiyorum bu hayattan diye. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Buna göre de kendi içinde karar vermen gerekiyor. Ben elimden geldiğince ucuz gördüğüm alanları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Aslında böyle bir sorumluluğum olduğunu düşünmüyorum ama kendim bunu yaparken ben ne yapıyorumu merak eden çok dostum olduğu için bunu da anlatmakla mükellef görüyorum kendimi. Umarım sizlere faydalı oluyordur. Faydalı olursa eğer yorumlarınızı, beğenilerinizi ve desteklerinizi benden esirgemeyin ki esirgemiyorsunuz da bunun için de ayrıyeten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Forward bir projeydi aslında. Bir template coin üretme platformuydu. Aynı WordPress gibi. Blockchain'in WordPress'iydi ama olmadı, ama olmayacağı anlamına gelmiyor. Her zaman söylediğim gibi burada almayı sevmiyorsan, burada almayı sevmiyorsan burada oturup bir düşüneceksin ben bu hayattan ne istiyorum diye. Yine Launchpad platformlarında şöyle bakalım. Bakın O X B Launchpad platformu fiyatı oldukça fazla düşmüş. B S C Pad'i konuştuk. S O S U S D T bakın. Eğer buralarda edinmediysen, edinmiyorsan ve az da paran varsa, Bitcoin, Ethereum sana göre değilse padlerde ve GameFi'larda X'ler yakalayabilirsin ama bu bir vaat değil arkadaşlar, yapamayabilirsin. Mesela D A O'nun şeyi, coin'i gelmiş, düşmüş, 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 şimdi yükselme gayretinde ve eğiliminde. Olabilir, değerlendirilebilir. Pol aynı şekilde bakın dip yapılarını yapıyor. Bu bölgeyi kırarsa yürür.
S-Fund e, piyasada en çok e, ilgi gören platformlardan birisi ama şu an benim elimde yok bu proje. ChainGPT'den bahsetmiştik. Velaspet bakın arkadaşlar nasıl düşmüş. Yükselir mi? Mutlaka yükselir ama eski yerine gelir mi onu bilemiyorum. Buralarda almayı sevmiyorsan bak şuralar dip yapısıdır. Buralarda bunu en azından takibi almakta fayda var arkadaşlar. Şöyle bir F E T'e de bakalım. Tamam, buradaki ucuzluk zaten biraz kaybolmuş. Bahsetmek istediğim projeler bunlar da arkadaşlar. Benim için de çok değerli oluyor bu videolar. Size bir şeyler sunabilmek için araştırınca daha çok şey buluyorum. Daha çok şey bulunca daha çok kazanıyorum. Dediğim gibi buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil ama ben ne yapıyorum, ne, neyi takip ediyorum anlamanız için ve takip etmeniz için bu videoları yapma zorunluluğunu hissediyorum. İnanın haftada iki video yapmak hiç kolay bir şey değil ama e, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bu konuda bana destek olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Yılbaşının geldiğini ve fiyatların biraz geri çekilebileceğini tatil sebebiyle unutmayın. Fakat bu ayın on beşinden sonra geçerli olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.